Merhabalar efendim. Ben özellikle sizleri böyle uyarmaya çalışıyorum. Neden? Nasıl pencere yaptırılmalı noktasında. Yani pencereler böyle gelişigüzel yaptırılmamalı. Benim özellikle böyle pen seçimi noktasında videolarım var. 2-3 tane. Elimden geldiği kadar bunların devamını getireceğim. Ama özellikle size göstermek istediğim bazı durumlar var. Ben hangi pen markası kaliteli diye videom var. Orada özellikle diyorum doğrama boylarını belli bir yükseklikten daha fazla yaptırmayın diye. Yani bu videoları sevdiklerinizle paylaşın. Elinizden geldiği kadar böyle WhatsApp durumlarda paylaşın, Facebook gruplarında paylaşın. Yani bu videoları görmesini sağlayın. Yani şurada bakar mısınız? Yani şu paralel sürmenin boyu çalışıyor, çalışıyor ama gel gelelim yerine oturmuyor. Tamam, biz bunun ayarını yaparız ama bu tip kapılar belli bir büyüklüğü geçmemeli. Şimdi bakar mısınız yani? Şöyle tutalım, bu kapının boyu kaç? Görebiliyor musunuz? Bakın yerden yüksekliği 265 santim. Yani kapının yüksekliği 2 metre 57 santim geliyor. Şimdi özellikle ben ne diyorum? Pencere boyları, açılır boyları şöyle 2 metre 20 santimi geçmemeli. Gerçekten çok, çok sakıncalı bir durum. Yani 2 metre 20 santim bile fazla. Bu pencereler bir de kapılar eni genişlediği için yani şu boyda falan olsa bir nebze daha kolay çalışır. Kolay açılıp kapanır. Ama eni geniş, yüksekliği de yüksek oldu mu bu araba kısımları, yani arabalarda da biraz bir vasatlık var. O konuda da şey yapamayız. Tabii İnşallah çalıştıracağım ben bunu. Tamirata geldim. Yani şu noktalarda kesinlikle yükseklik noktasında böyle macera aramayın değerli tüketiciler. Belli bir yüksekliği geçmeyin. PVC pencereler ne kadar büyük yaptırılırsa yaptırılsın sorun çıkarmaz diye bir düşünce var bizim toplumumuzda. Bu yanlış bir düşüncedir. Belli bir büyüklüğü geçmemeli. Bu konuda yani kesinlikle tedbirinizi başta alın. İleride çok sorun yaşarsınız. Kesinlikle. Yeni pencere yaptıracaksanız, yeni kapı yaptıracaksanız kesinlikle böyle. Ayrıca şu çerçeve genişlikleri bakın. Bunlar pencere kanalı kullanılmış. Yani bunlar da kapı kanalı kullanılması lazım. Gördünüz mü? Yani bunun biraz daha geniş olması lazım. Ya bu konulara falan Burası marka olarak kötü bir marka değil, güzel bir marka. Bu konularda bayileri uyarmalı. Yani kesinlikle yapmamalı. Bu maliyet noktasında biraz şey olabilir, bilmem ne olabilir ama kesinlikle yapılmamalı. Neden? Bunlar ne kadar da olsa belli bir şeyde, durumda dönme yapabilir, eğilme yapabilir, çalışma yapabilir. Kapı kanadından, geniş profilden, 75'lik profilden minimum yapılmalı. Böyle 58 milimetrelik profillerden, 60 milimetrelik profillerden yapılmamalı. Ve bu konularda sizleri uyarmak istiyorum. Sadece bu da değil. Yani başka görüntüleri de göstereceğim şimdi sizlere birazdan. Kapıyı ben çalıştırayım. Ondan sonra devam edeceğiz. Bir taraftan pencereleri göstereyim sizlere. Bu pencereler yapılmış. Bu pencereler marka kötü değil, kaliteli. Şöyle bakar mısınız kol hizasına, bir tanesi 1 santim yukarıda, sol elimle tuttuğum ve şurasına bakar mısınız? Böyle bir işçilik görülmemiştir. Böyle bir işçilik görülmemiştir. Yani şuraya bakar mısınız? Tamamen işler acısı. Böyle bir şey mümkün değil. Gördünüz mü? Yani bu videoları çekerken gerçekten içim parçalandı. Evet, geçiyoruz mutfak kapısına. Burayı da gördüğünüz gibi böyle flexle, sprelle taşlamış. Ya böyle güzelim yani bir doğramayı ne hale getirmiş. Yani hani bir atasözü var ya, bıçağı bir insana verirsin hayat kurtarır, ölecek bir insanın hayatını kurtarır. Bir adamın eline verirsin sağlam adamı öldürür. Yani bir tanesi doktor, bir tanesi katil yani. Bakar mısınız şu açıklıklara? Tamamen kesinlikle böyle sıkıntılı. Böyle bir işçiliği ben böyle anlatırken bilmiyorum, çok üzüldüm yani. Yani burada değerli tüketiciler, montajlarda böyle terazisiz bir şekilde montaj yapılmış. Pencerelerin, kapıların içlerinde hiç böyle destek sacı yok. Yine su tahliye delikleri delinmemiş. Çok ciddi derecede tamir olmayacak şekilde böyle hasarlar verilmiş. Topal kasa montajı yanlış yapılmış. Mermerler böyle eğri büğrü koyulmuş. Terazisine bakılmamış. Yani şunu demek istiyorum. Fiyattan kaçmazsınız ama yine de böyle düzgün bir esnafa denk gelmeyebilirsiniz. Bu konuda ben sizleri uyarayım. Araştırın mutlaka.
Görüntüleri izlediniz. Görüntülerde gördüğünüz gibi Avni Bey'in pencereleri, yani bu binada değil de Avni Bey yaptırmış. Yani bir markaya ismine aldanarak iş vermeyin. Geçmişine bakın, nereleri yaptığına bakın. Ben bu konularda sizleri tekrar uyarayım. Sadece markayla iş bitmiyor. Yani doğru profil kullanıyor mu? İçindeki attığı destek sacı kalınlığı iyi mi ve orijinal mi? Bu çok önemli. Yine destek sacı vidalarını yeteri kadar atıyor mu? Bunlara her zaman için önem vermeye çalıştırın iş yaptırdığınız firmalara. Yoksa sonradan Avni Bey gibi böyle sıkıntı çekebilirsiniz. Avni Bey bizden o pencereleri yapmamızı istemişti. Benim eşimin rahatsızlığı dolayısıyla ben yapamamıştım. Daha sonra yine gelip bakmamı istedi. Gittim baktım, yani durum gördüğünüz gibi. Ben üzüldüm gerçekten. Yani güzelim doğramaların markayı ne hale getirmiş ve bunu yapan firma bilmem ne mühendislik adı altında bir firmaymış. Gerçekten de bir mühendismiş işleten. Yani böyle ismine aldanarak kesinlikle iş vermeyin. Geçmişine bakın, yaptığı işlere bakın. Ben bu konularda sizleri uyarmak istiyorum. Elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bizlerin Instagram, Facebook sayfalarını takip edin lütfen. Kanalımıza abone olun, videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Sizlere evlerinizde yazın serin, kışın sıcak mutlu günler diliyoruz. İyi günler.